Durun. Dur, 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 dur. Hemen geçelim. Evet, evet, dur. Oo, geçiyoruz. Evet, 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 evet. Durduk. Hadi say bebek, saysana. Oo.
Yes, yes. Dın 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 dın. Aşık ol bakalım çöpe.
Ne oldu, ne oldu? Yapma bunu. Dinleme onu. Yapma.
Oy, ne yapıyorsun? Başka birisine aşık olabilirsin. Ben biliyorum herhalde kime.
Gördünüz mü? Vallahi başka birisine kendine aşık etti. Şimdi biz ona bir prank yapacağız.
Ya bu küçük çocuk var ya, hiçbir zaman bana prank yapamaz. Ben onu döverim, bulurum ve döverim var ya.
Evet, çilekleri aldık. Şu kağıdı çıkaralım. Ne? Çocuklardan nefret ediyormuş. Ay, çocuklardan nefret ederim ya. Bakayım. Sesler geliyor. Bir şey. Sesler geliyor. Hemen oraya gitmem lazım. Scary Teacher geliyor. Koş. Oo, tamam. Şimdi aldık. Şöyle gidelim. Hediyemizi alalım.
Oy, kargo geldi herhalde. Her neyse, herhalde yine komşumla karıştırmışlardır, ben kargo yapmadım. Dın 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 dın. Oo, ben böyle diskoya gidebilirim. Çok güzel dans ediyorum.
Evet, Scary Teacher çok güzel dans ettiğini düşünüyor aslında. Bence gitmesin, yoksa orada hemen kovarlar onu. Neyse, hadi şuraya koyalım, depoya çıkalım.
Oy, ay ben depoyu kapatmadım. Ay her neyse, sonra kapatırım. Küçük çocuk da bir şey yapmamıştır.
Oo, öyle düşünüyor ama oho, onun aklı başında değil. Neyse, gel. Gidelim, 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 gidelim. Çatıya çıktım. Heh, tamam, şu sulu alalım. Pastayı da alalım. Belki onun yüzüne atarız. Biz böyle girelim buraya. Ee, nerede? Hemen ona pasta atmak istiyorum. Çok istiyorum pasta atmak ona. Her neyse, sonra atarız. Evet. Biz depoya çık. Oo, yine dans ediyor Scary Teacher. Ay, keşke ben orada olmasaydım. Keşke ben buraya girmeseydim. Ben onu görebiliyorum. Ha! Al sana.
Ya bu pastayı yine bana kim attı? Güzel kıyafetlerim bozuldu. Ha,
Aa, oh, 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 Scary Teacher kızdı ama bizi yakalayamaz. Çünkü çok yavaş koşuyor. Neyse biz hemen şurada yapalım. Tamam. Şu siyah kahveyi alalım. Evet. Koyduk. Hadi bakalım.
Oh, sesler çıkıyor. Herhalde çocuk girdi evime. Ama nereden sesler çıkıyor onu bulmam lazım.
Ay, Scary Teacher bulacakmış benim nerede olduğumu. Ama ses bitti bile. <laughs> Ses bitti.
Ya yetişemedim. Her neyse.
Tamam, şimdi alalım. Her şeyi kapatalım. Fark etmesin. Kaçalım. Ama ilk önce bunu alalım. Aa, geliyor, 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 geliyor. Aa, oo. Herhalde her şeyi doğru yaptık. <gasps> Hayır, fail dedik. Scary Teacher evine girdi. Hemen şu çilekleri alalım. Evet.
Oy, ne güzel bir gün. Hemen hazırlanmam lazım. Dışarı çıkacağım.
Aa, hazırlanıyormuş. Biz hemen yapmamız lazım bunu çıkmadan o. Ay, yine çocuklardan nefret ediyor. Evet, şuraya. Evet. Oo, tamam. Aldık. Aa, Scary Teacher geliyor. Kaç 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 kaç. Aa, aa nerede? Heh, geliyor geliyor geliyor. Ama çok yavaşsın Scary Teacher. Biraz hızlan. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki. Yakalamaç oynuyoruz. Diğerleri senden. Ay, Scary Teacher sen öğretmen olmasaydın keşke. Neyse hemen bunu alalım ve kaçalım. Aa, nereden kaçacağız? Koş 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 koş. Aa! Oh, çıktık sonunda. Neyse hadi buradan gelelim. Kargoyu alalım. Kargo en jet kargoymuş. Jet kargo getirdi bize bunu. Ne jetmiş yahu ya Rabbim, bir dakika bile olmadı. Neyse hemen gidelim. <gasps> Kalamar oyunu. Durun. Dur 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 dur. Hemen geçelim. Evet evet dur. Oo, geçiyoruz. Evet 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 evet. Durduk. Hadi say bebek, saysana. Oo.
Ay iyi ki oraya kalamar oyununu hazırladım. Benden kurtulamaz o çocuk, ölmüştür şimdiden.
Hayır Scary Teacher, biz ölmedik. Biz yaşıyoruz. Hala seni, hala sana pranklar yapmaya devam edeceğiz.
Üf, bir yerden bir şey duydum ama neyse ölmüştür o. Ay bebek söylüyor. Hala söylüyor.
Neyse biz hemen böyle kahve koyalım. Evet, her şeyi kapatalım. Böyle. Evet. Koyalım. Ve kaçalım. Evet, bir de buzları alacağız. Yoksa buzsuz olmaz. Buzsuz yapamayız. Buzsuz olmaz. Enerjisi kalmaz kadının buz, buzsuz.
Ay canım çok enerji istedi var ya. Şimdi gidip bir kahve içeceğim.
Kahvesini içecekmiş. Hemen koyalım ona kahvesini. Ama özel bir kahve. Oo, yakaladı. Biz konuşurken nasıl yakalayabildin? Scary Teacher. Ama her neyse biz kaçtık ondan. Tabii ki de. Hemen böyle koyalım buraya o, o şey yapmadan. Hemen pastayı aldık. Pastayı aldık. Evet, şöyle atalım onu. Evet, koyalım. Koy, koy, koy. Kaç! Kaç, kaç, kaç.
Yakalayacağım seni bu sefer. Gel, üçüncü defa olacak. Madalya kazanacağım. Yes! Üçüncülük madalyası.
Çıkalım. Şöyle saklanalım. Scary Teacher prankımızı bilmiyor. Hemen prank yapacağız ona. Zaten yaptık ve bekliyoruz.
Ay çok yoruldum. Hemen kahve içmek istiyorum. Suluğumu alayım. Uh, oh ne enerjim çıktı. Piu.
Bakalım kime aşıkmış, bakalım kime aşıkmış, bakalım kime aşıkmış.
Dün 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 geliyorum sana. Geliyorum sana. Geliyorum sana. Geliyorum sana.
Kime geliyor, kime geliyorsun Scary Teacher? Ne? İnşaat topuna mı?